Ali İmran suresinin 191. ayet-i kerimesinde mealen namazı gücü yeten ayakta kılar. Aciz olan oturarak kılar. Bundan da aciz olan yatarak kılar buyurulmaktadır. Yani sandalyede namaz olmaz. Camide, sandalyede, koltukta oturarak ima ile namaz kılmak caiz değildir. İslamiyet'in bildirmediği şekilde ibadet yapmak bid'at olur. Bid'at işlemenin büyük günah olduğu bütün fıkıh kitaplarında yazılıdır. Bir şeye dayanarak oturamayan hasta sırtüstü yatarak, sırtüstü yatamazsa sağ yanına yatarak başıyla ima eder. Kıbleye dönemeyen kolayına gelen cihete doğru kılar. Sırtüstü yatanın başı altına bir şey koyarak yüzünü kıbleye çevirir. Dizlerini dikmesi iyi olur. Başı ile ima edemeyenin namazı kazaya bırakması caiz olur. Ayakta duramayan veya ayakta durunca hastalığının uzayacağını çok zanneden hasta namazını oturarak kılar. Rükû için bedenini biraz eğer, sonra dikilip sonra yere iki kere secde yapar. Kolayına geldiği gibi oturur. Diz çökmesi, bağdaş kurması veyahut bunlar da olmuyorsa kaba etleri üzerine oturması, dizlerinin etrafına halka yapması caizdir. Bu da mümkün değilse ayaklarını kıbleye doğru uzatabilir. Bu son oturuş şeklidir. Baş, diz, göz ağrısı hastalık sayılır. Düşmana görünmek korkusu da özürdür. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hastayı ziyaret etti. Bunun eli ile yastığı kaldırıp üzerine secde ettiğini görünce yastığı aldı. Hasta odun kaldırarak bunun üzerine secde etti. Odunu da aldı ve attı. Gücün yeterse yere secde et. Yere eğilemezsen yüzüne bir şey kaldırıp bunun üzerine secde etme buyurdu. İma ederek kıl, secdede rükudan daha çok eğil buyurdu. İmran bin Hüseyin hasta olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna ayakta kıl. Gücün yetmezse oturarak kıl. Buna da gücün yetmezse yan veya sırt üstü yatarak kıl buyurdu. Görülüyor ki ayakta duramayan hasta oturarak kılar, oturamayan yatar, sandalyede, koltukta kılmaya izin verilmemiştir. Hastanın ve otobüste, tayyarede gidenin koltukta, sandalyede kılması İslamiyet'e uygun değildir. Cemaate gidince ayakta kılamayan evinde ayakta kılar.